Milli Eğitim Bakanı Yusuf Tekin'in meclis kürsüsünden yaptığı tarikatlar ve cemaatlerle protokol yapmaya devam edeceğiz açıklamasına tepki CHP'den geldi. 81 İl Başkanlığı tarafından düzenlenen basın açıklamasında Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'a Yusuf Tekin'i görevden al çağrısı yapıldı.
Sizin tarikat cemaat dediğiniz, bizim STK dediğimiz yapılarla 10 tane protokolümüz vardır. Onlarla da protokol yapmaya da devam edeceğiz. Çünkü onlar çocukların dağa çıkmasını engelliyor. Onlardan siz bunun için rahatsızsınız.
Milli Eğitim Bakanı Yusuf Tekin'in meclis kürsüsünden yaptığı bu açıklamaya CHP 81 ilde eş zamanlı düzenlediği basın açıklamalarıyla karşılık verdi.
Haqareti, esaret ve sefalete. Milli eğitim, mevcut iktidarın tam bir başarısızlık içinde olduğu bir alandır.
Eğitim siyasallaştırıldı, dinselleştirildi ve iktidarın ideolojik hedefleri için bir araç haline getirildi.
Tarikat ve cemaatleri çocukların dağa çıkmasını engelleyen sivil toplum örgütü olarak gördüğüne ve protokol imzalamaya devam edeceğine yönelik beyanları asla kabul edilemez.
CHP il örgütleri Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'a Bakan Yusuf Tekin'in görevden alınması için çağrıda bulundu.
Kendisinin atamasını yapan AKP Genel Başkanı ve Cumhurbaşkanı Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a
Namusu ve şerefi üzerine ant içtiği, laik cumhuriyet ilkesine bağlı kalacağına yönelik yeminini hatırlatıyor.
Görevlendirdiği Milli Eğitim Bakanı'nı görevden alması çağrısında bulunuyoruz.